Test 58 soru 7'ye bakıyoruz arkadaşlar. ABC, ABD birer üçgen. AD uzunluğu arkadaşlar, EF uzunluğu ve BC uzunlukları birbirine paralel. BC LF'nin 3 katı demiş arkadaşlar. Yani LF'ye K dersek BC 3K. AB bölü AB BE'nin 7 bölü 2 katıymış. Yani BE'ye 2B dersek arkadaşlar AB'ye 7B dememiz gerekiyor. Dolayısıyla buraya ne kalacaktır? 5B. Bizden hangi uzunluğu istiyor arkadaşlar? DK uzunluğunu istiyor. BD'yi kaç vermiş? Buranın tamamını 35 birim olarak vermiş. Şimdi öncelikle şurada benzerlik yapacak olursak 5B'nin 7B oranı, yani 5 bölü 7 oranı EF'nin, ya da şöyle de yapabiliriz arkadaşlar, hiç buraya girmeyip K bölü 3K oranı olduğu için arkadaşlar buraya bakın A dersek tamam 3A olacağı için burası 2A. Şimdi 5B'ye 2B olduğu için 2A'ya 5A olması lazım. Dolayısıyla buraya ne kalacaktır? 4A. BD 35 birim, yani 7A eşittir 35 birimden. A buradan ne gelecektir? 5 birim gelecektir. X de 4A olduğu için doğru cevabımız C şıkkı çıkacaktır.